Herkese merhabalar. Tonguç'um, yazılılardan yüz almak ister misin?
Kim istemez ki hocam?
Aynen dediğin gibi hepimiz yazılılardan en yüksek notlar almak isteriz. Bugün sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Hocam yazılıda nereden çıkar? Yazılıya son gece çalışsam yeterli olur mu? Sorular test mi klasik mi? Yazılı stresimi nasıl yenerim? Yazılıya nereden çalışmalıyım? Bir sürü sorular sordunuz. Bizler de bugün sizlere yazılılardan nereden çıkıyor? Sınav soruları nasıl hazırlanıyor? Ve nasıl yazılılardan yüz alırız? Bunu anlatmak için geldik. Öncelikle yazılılar Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarından çıkıyor arkadaşlar. Yani Milli Eğitim Bakanlığı bütün okullara, bütün öğretmenlere kazanımları gönderiyor. Diyor ki bu kazanımlara göre, şöyle açayım şuradan. Bu kazanımlar veriyor, böyle kazanımlar veriyor. Bu kazanımlara göre bütün soruları, bütün konuları, bütün bilgileri, bütün tahtada anlatılanları bu kazanımlara göre belirleyeceksiniz diyor. Daha fazlasını anlatamazsınız. Daha eksiğini anlatırsanız eksik kalır diyor. Dolayısıyla okuldaki öğretmenlerimiz, hocalarımız ve bizler de, bizler de sizlere hazırladığımız soru bankalarında, yazılı notlarında tamamen Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarına göre hareket ediyoruz. Çünkü kazanımlarda anlatılan şeyler direkt yazılılarda çıkıyor. Kazanımlarda anlatılan şeyler bursluluk sınavlarında çıkıyor. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı kazanımları çok çok değerli. Peki biz bu kazanımları nereden öğreneceğiz diyebilirsin. Burada yapılacak şey şu, çok basit. Okulda hocalarınızın anlattıkları, arkadaşlar buraya dikkat edin dedikleri yerler veyahut da bizim yazılı notlarımızda bakın, hatta burada kazanımları da verdik. Burada tek tek kazanımları da yazdık. Yazılı notlarındaki bilgiler esasında sınavınıza çıkacak bilgilerin birebir kendisi. O yüzden dikkatli bir şekilde öğretmeninizin yazdırdıklarını, yazılı notlarını çalıştığınızda süper bir şekilde yazılılardan en yüksek notu alırsınız. Yazılıya son gece çalışsam yeterli olur mu? Hayır arkadaşlar. Eğer yüz almak istiyorsanız bu yeterli olmaz. Çünkü yazılıya son gece çalıştığınızda bazı bilgiler karışabilir, bazıları eksik kalabilir. Ama diyelim ki bugün günlerden pazartesi ve cuma günü yazılınız var. Pazartesi çalışmasanız bile salı, çarşamba böyle birkaç gün önceden bakmak sizin bilgileri daha iyi hafızanızda tutmanızı sağlar ve yazılıdan da yüz almanızı sağlar. Sorular test mi klasik mi? Bunu da birçok öğrenci soruyor. Arkadaşlar bunu hocanız belirleyecek. Bazı sınavlarda hocalar sadece test yapar, bazılarında klasik yapar. Ama hangisi olursa olsun sizler kazanımlara uygun bir şekilde, yani öğretmeninizin yazdırdıklarına uygun bir şekilde yazılı notlarından da sıkı sıkıya çalıştığınızda zaten her seferinde en yüksek notu alacaksınız. Yazılı stresimi nasıl yenerim?
Evet hocam, çok stres oluyorum.
Hiç stres olmanıza gerek yok. Stres olmanızın sebebi acaba konular biliyor muyum, ne çıkacak, ne olacak bilmiyorsunuz. O biraz sizi yoruyor. Halbuki öğretmeniniz size yazılıdan önce bu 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 konulara çalışın diyor. Bunlar bunlar önemlidir diyor. O zaman siz konular belliyse, bunlarla alakalı hocanızın vurguladığı yerler belliyse, yazılı notlarından da güzel güzel çalıştığınızda esasında sizi en yüksek notlar bekliyor. Hiç endişelenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve şu da önemli, insan bilmediği şeyden stres duyar. Mesela şimdi buraya bir Japon bir insan gelse Tonguç'um, onunla konuşurken stres olur musun?
Çok stres olurum hocam.
Aynen, ben de stres olurum. Çünkü bilmiyoruz ki Japonca. Adam gelmiş bir şeyler konuşuyor, anlamıyorsun. Ne diyor bu ya deriz. Kafamız karışır. Ama mesela ben İngilizce biliyorum. İngilizce konuşan biri gelse konuşurum, hiç stres olmam. İşte yazılılar da öyle. Eğer bilmiyorsan, yazılıda ne çıkacağını bilmiyorsan, konulara çalışmadıysan stres olursun. Ama çalışıyorsan gelir konuşursun. Ne var ki? Teker teker her şeyi yaparsın. Ben konularımı belirledim, en yüksek notları alacağım dersin.
Yazılıya nasıl, nereden çalışmalıyız? Arkadaşlar az önce söylediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı kazanımları esasında bütün okullara ve bütün öğretmenlere dağıtılıyor. Öğretmenler de bu kazanımlara göre anlatıyor. Bizler de hem yazılı notlarımızda hem de videolarımızda hem de diğer bütün kaynaklarımızda Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarına göre hareket ediyoruz. Hatta Tonguç'la yazılı hazırlığı biz üç kısma ayırıyoruz. Birincisi YouTube'da biliyorsunuz sizler için efsanevi bir şekilde kamplarımız var. Matematik, Türkçe, fen, sosyal, İngilizce, dinde süper yazılı kampları yaptık. Bu kampları izlediğinizde zaten tamamen kazanımlara uygun bir şekilde süper yazılı provaları var. Sonrasında kitaplarımız. Burada yazılı notları zaten bir numaralı kaynağımız. Yazılı notlarında tek tek kazanımlara uygun bir şekilde sizlere formülleri, buradan çıkar, burası kesin sorulur gibi bölümleri gösteriyoruz. Ve aynı zamanda Dinamo tüm dersler setimizin içerisinde yer alan kitaplarda özel yazılı provaları içeriyor. Bakın hatta şöyle göstermek istiyorum. Bunu set halinde aldığınızda daha avantajlı oluyor. Mesela diyelim ki örnek verelim Türkçe. Türkçeyi açıyoruz. Bakın burada hem normal testler var, dijital sorular var. Artı yazılıya hazırlanalım kısımları var. Yine çözümlü bir şekilde. Yine normal testler var, artı yazılıya hazırlanalım kısımları var. Bu matematik dersi için de böyle. Matematikte bir sürü test çözüyorsun. Test, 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 test. Dijital soru, dijital soru. Ama aynı zamanda sizler için yazılıya hazırlanalım kısımları da var. Hem Dinamo'daki yazılıya hazırlanalım kısımları hem de yazılı notları sizin yazılılardan zaten en yüksek notlar almanızı sağlayacak. Üçüncü ve en önemli kısım ise Tonguç Akademi nokta com. Burada Tonguç Plus'ta altıncı sınıf üyeliğinde sizlere özel canlı yazılı provaları var. Buradan da güzel güzel çalıştığınızda artık yüz almamanız için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Bütün yazılılarda en yüksek notlar almanızı istiyoruz arkadaşlar. Hem Dinamo setlerimizle hem de yazılı notlarıyla zaten başarı sizi bekliyor. Şimdiden yazılarınızda başarılar arkadaşlar.